Avrupa Birliği özellikle bu G D P R meselesini ciddiye alarak, yani K V K K dediğimiz kişisel verilerin korunması konusunu önemseyerek teknoloji şirketlerine cezalar kesti. Bununla ilgili ben yapay zeka ile ilgili videoyu çekerken de üzerinden konuşmuştum. Avrupa Komisyonu'nun özellikle bu tip kararlarından, Avrupa Parlamentosu'nun kararlarından. Ee, Türkiye'de de bu konuda bir şeyler yapılması gerektiğini Bloomberg Business Week'teki son yazılarımdan bir tanesiydi. Yanlış hatırlamıyorsam ceza keselim. Bunda bu da kötü bir şey değil. Sonuç itibariyle bu konularda yani Türkiye'nin hassasiyeti olan konularda mutlaka cezalar kesilmesi gerekir diye bahsetmiştim. Şimdi e, tabii cezalar kesilmeye başlamış ama yani e, Rekabet Kurumu birkaç tane ceza kesmiş. Bunlardan ilkinci, en ilginçlerinden bir tanesi Webrazzi haber olarak yapmıştı bunu. Meta platforma e, WhatsApp L L C'ye toplamda üç yüz altmış yedi milyon T L para cezası kesilmiş. Arkasından da e, Meta yükümlülüklerini yerine getirmediği için on iki Aralık iki bin yirmi üçten itibaren günlük olarak dört nokta sekiz milyon T L ceza e, kesmeye başladı. E, bu tabii bir karar. Yani sonuç itibariyle Rekabet Kurumu e, bu cezayı kesebilir. K V K K'ya aykırı bulduğu bir e, konu varsa ya da e, konu, cezanın şeyini bilmiyorum, bakmadım açıkçası ama ceza kesebilir. Burada bir sakınca ben görmüyorum. E, doğru olduğunu da düşünüyorum e, açıkçası. E, aldıkları kararın da doğru olduğunu düşünüyorum. E, sadece Meta için geçerli değil, bu aynı zamanda Microsoft, Google gibi şirketler için de geçerli. Mesela Rekabet Kurumu'ndan bahsediyorsak, e, hani rekabet ortamının yaratılması ile ilgili problemler noktasında ben I P T V Derneği olduğum için, derneğinde olduğum için de biliyorum. Netflix'in de mesela e, pazardaki payının çok büyük olduğunu görüyoruz ve bunu e, kötüye kullandığı ile ilgili mutlaka e, e, eminim ki Rekabet Kurumu'nun tasarrufları olması lazım. E, bunlardan bir tanesi de yine dikkat çekici, Türkiye'deki arama motoru pazarı. Yani arama motoru pazarı aynı zamanda e, elektronik ticaret reklamcılığının da büyük bir kısmını e, kapsıyor. Dolayısıyla arama motoru pazarının büyük bir kısmının, yani yüzde doksan yedi, yüzde doksan sekizini şu anda kapsayan Google'ın e, bu rekabetçi durumu e, körükler bir yaklaşımı olduğunu çok da düşünmüyorum açıkçası. Rekabet Kurumu'nun bu konularda kararlar alması lazım. Bir de bana garip gelen şeylerden birisi, nedense bu tip konular söz konusu olduğu zaman kurumlar yurt dışındaki şirketlere bu konularda tepki verecekleri yere kalkıyorlar, ilginç bir şekilde Türk şirketlerine cezalar kesiyorlar. Yani mesela bakıyorum işte e, Çiçek Sepeti, sahibinden nokta com filan gibi şirketleri. Ya kardeşim, yani bu şirketler Türk şirketleri ve bu Türk şirketlerinin büyük bir kısmının Türkiye'de pazar paylarının büyük olmasının garip garipsenecek bir durum değil. Yani sonuç itibariyle bu şirketler Türk şirketleri. Yani Google'ın arama motoru pazarında Türkiye'deki arama motoru pazarının yüzde doksan sekizini kaplaması sizi rahatsız etmiyor. Ya da oradan gelen reklamlar sizi rahatsız etmiyor. Ama sahibinden nokta com'un Türkiye'de bir e, emlak ve e, araç e, satın alım işlemleriyle ilgili e, pazarının büyük olması sizi rahatsız ediyor. Ben bunu anlamıyorum. Yani Türkiye'deyiz. Yani hani başka hangi şirketin bu işi yapmasını bekleyebiliriz ya da yaptığını gördük ki e, bunu a-, aksine e, için bir yol, yol açmaya çalışalım. Yani bana biraz burada garip geliyor. Mesela Çiçek Sepeti'ne verilen cezanın arkasında Çiçek Sepeti'ne abone olmayan şirketlerin e, yeteri kadar e, Çiçek Sepeti'nden yarar, yani hani yapmayın arkadaşlar. Yani bunlar e, yurt dışına çıkış yaptıktan sonra bu şirketler. Mesela Çiçek Sepeti dünyanın birçok yerinde çalışır hale gelirse o zaman hani Türkiye'de belki böyle bir şey uygulayabilirsiniz ama bence buna da gerek yok. Yani Çiçek Sepeti sahibinden bırakın Allah aşkına. Şurada bakın Meta anlıyorum hani güzel. E, Microsoft e, duruyor. Microsoft var. Ondan sonra Google var. E, Netflix var. Bir takım bankalar var. Yani Türkiye'de e, rekabete imkan vermeyen ortamları yaratan, ortamları yaratmadılarsa bile mi rekabetsiz ortamların oluşmasına sebep olan e, şirketler varken ve böyle büyük pazar payları varken nasıl oluyor da bu, bu şirketlere ceza kesiyorsunuz anlamıyorum. Yani Google'un Türkiye'deki dijital reklam pazarındaki payına bir bakmanızda yarar var. Rekabet Kurumu. Yani bunun e, rek-, reklamcılık açısından Meta'nın da aynı şekilde tabii, yani Meta'nın da reklam, yani dijital reklam dediğiniz zaman ya Instagram'a insanlar reklam veriyor ya Google'a reklam veriyorlar. Yani Türkiye'de başka bir reklam aracı şu anda bildiğim kadarıyla büyük bir reklam aracı yok. Yani dolayısıyla baktığınız zaman A T V'sinden bilmem nesine kadar televizyonların hepsinin üzerinde Google reklamları dönüyor. Yani burada şunu, şu, şunu anlamıyorum. Yani Google'a bambaşka sebeplerle cezalar kesmeye kalktınız. Bir sürü e, garip e, önerilerde bulundunuz. Oralarda yanlıştınız. Şimdi doğrusunuz ama doğru olduğunuz yerde Google'a reklamla ilgili Rekabet Kurumu'nun ceza kesmemesini hala anlamış değilim. B D D K'nın da aynı şekilde daha e, ceza kesmemesine e, bir takım bankalar anlamış değilim. Yani buralarda gerçekten ilginç şeylerin e, olması gerekiyor bence. E, bir şekilde bu e, pazarlarda e, cezai faaliyetlerin olması gerekiyor. Çünkü ortada cezayı gerektirecek durumlar olduğunu düşünüyorum.